Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve hepiniz hoş geldiniz. Bugün Little Nightmares'in final bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Güzel bir seri oldu. Bazı bölümlerde zorlandık ama geçmeyi başardık. Artık bu bölümde finali yapıyoruz artık arkadaşlar. Son kez bu bölüme beğeni patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu seri beğendiyseniz tekrardan yorumlarda size bekliyorum arkadaşlar. İkinci oyunu artık önümüzdeki sene yaz ayında oynayalım. Yeni çıkmış oyunlara başlayacak arkadaşlar. Eylül ayından itibaren. Onun için pusuda kalmayı da unutmayınız. Umarım bu seriyi beğenmişsinizdir. Royal Game'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi burada kalmıştık en son. Bundan önceki bölümü izlemediyseniz önce onu izleyin arkadaşlar. Efsane bir oyun oldu arkadaşlar. Bölümleri geçtik. Şimdi biz bir gemideydik en son. Onu fark ettik gemide olduğumuzu. Zaten biraz da fark ediliyormuş gemide olduğunu. Daha iyi kanıt olarak da görmüş olduk. Peki bunda bizi görme ihtimali var mı? Yok, bizi görme ihtimali yokmuş. Baksanıza tipleri ya. Suda mı? Evet. Artık son yaklaştığı için arkadaşlar merak ediyorum. Artık bu kadar zorlamazlar diye tahmin ediyorum. Bu tipler ne böyle ya? Zıpla geçtik. Yukarıda bir şey var mı? Yok. Altta bu musmur suratlar ilerliyor. Eyvah. Bakalım yukarıdan gidiş var mı? Yukarıdan gidemiyoruz. Tipe bak ya. Ayıya bak, her şey yemeği atıp üstümüze düştü.
Ay, ayı geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Ayı geliyor. Ayıya bak. Araba şuradan mı? Aynen. Başka geçiş yok. Al, sakın vallahi kalma. Vallahi yakalayamadı. Aynen şurada geçiyordu. Gördüm. Zor dostlar. Siz neysiniz ya? Yak şunu. Vallahi arkadaşlar o da iyi yırttık. Burada alakası bir şey yok. Oldu, oldu. Selam. Vallahi çıktım. Zor da olsa çıktık. Hu. İyi yırttık. Şimdi burada ne yapacağız? Buraya geldik. Şimdi koş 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 koş.
Karşıya mı gideceğim? Burada bir yer var. Ayıya bak. Allah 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 Allah. Koş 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 koş. Vallahi yanlışlıkla doğru vurduk. Ne açlanmış bunlar da be. Bir gideceğim. Aha ayıya bak. Ayıya bak. Ayıya bak. Aa kaçtım o kaçtım. Koş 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 koş. Bayağı kaçtık be. Yakandığımız şeye bak ya. Allah koş koş. Valla saklandım. Vallahi saklandım. Başka tüm yapacak bir şey yok ki. Neye saklanıyor başka? Öldüz yağdırdım. Buldum. Şimdi burada ne yapacağız? Üstten gidemeyiz. Burada tırmanabiliyor mu? Yok, tırmanası tırmanırdı. Bunu mu kıracağız? Ya da cam ya belki kırılır. Allah vallahi öleceğiz.
Böyle mi tırmanacağız? Böyle mi böyle mi? Ha böyle yukarı çıktık, tamam mı? Yukarıdan. Okey, şimdi anladık. Oyun arkası birazcık zor. Bitmeli bir yapacaktık. Yukarı çıktık ve biz dışarı çıkmışken biz ne geri şey geldik ki? Allah! Ya ne tipsiniz siz de be. Kaç Allah! Koş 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 koş. Ne varsa koş, ne varsa koş. Allah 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 Allah. Umarım doğru gidiyorumdur. Umarım doğru gidiyorumdur. Umarım doğrudur. Umarım doğrudur. Tek tek gitmek istiyorum. Orada nasıl geçirdik ki? Allah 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 ya ya. Koş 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 Allah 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 Allah. Koş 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 koş. Tiplere bak ya, tiplere.
Böyleymiş. Ne oldu lan? Ne oldu? He, ne oldu? Geçti işte. Aha. Şimdi karakter gene hastalanmaya başladı. İlerleyebiliyoruz mu? Bizim karakteri acıktığı da hastanede gene hep böyle şeyler oluyor bizde. Yemek mi bulmamız lazım? Ya da bitiyor mu? Kalk kızım veya çocuğum, kimse artık. Ne oldum belli değil. Koş koş koş. Tamam tamam. Bırak valla ben de onu. Onu yiyeceğini eti yeseydin ya. Tamam, buradan çıkacağız. Bitiyor mu artık? Tamam, buradan çıkış yok. Şuradan. Saklan da şimdi bir şey çıkar. Gidemezsin. Başarım kazandık gene. Bitiyor mu artık veya devam edecek? Ne kadar süre bilmiyorum arkadaşlar ama uzun da tutabiliriz, kısa da tutabiliriz. Onun için emre yapacağız. Allah Allah, şu kapılar kapanıyor. Kapı kilitli, güzel. Bir tane aşağıda değil.
Arkadaşlar ben bayağı çalıştım. Onu söyleyeyim. Artık kulaklıkla falan da dinlemiyorum. Ne yer varsa görsün diyorum. O neyi kırdı şimdi? A- anahtar. Böyle saklan da o yaratığı görmek istiyorum ya. O ne diyor? Ses çok ürpertici. Ha, kadın gitmiş. Allah Allah, koş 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 koş. Bir yerden sakın çıkma valla. Finalde oyunu bırakırım. Valla arkana bakmadan kaçıp git. Koş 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 koş. Ya. Niye şimdi onu attın? Şöyle şu anahtarı sok. Geç, bitti işi. Al işte. Anahtar da bize girdi. Ne oluyor lan? Allah geliyor. Koş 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 koş. Vallahi kalbime ince. Vallahi ilk iki yaratık korkunç değil o kadar. Onu diyeyim yani. Siz düşünün ne kadar korkunç olduklarını.
Artık sonuna yaklaştı diye ümit ediyorum yani. Yeni yaratıklar çıktığına göre bunu şimdi yapacağız. Vallahi arkadaşlar bu en zoru. Onu fark ettim. Bak ışık söndü, kaçtı. Arkana bakmadan çıkıp giderdi. Allah koş. Allah kaç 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 kaç. Hah buradaymış. Koş koş dön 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 dön. Dön Allah hadi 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 patladı. Bizim karakter kalkacağım artık ya, kalk vallahi yeminle. Koş koş koş. Bak doğru yerdeyiz. Doğru yerdeyiz. Bir yerden gelecek. Aha tut. Buradasın. Buradasın. Al. Güzel yaklaşırken vururuz. Vallahi arkadaşlar. Al şunu, ol ol ol. Ol ol. Nereden gelirsin? Ol. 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 Ne oldu? Ne oldu? Aldım boyun ölçüsünü. Bitmedi mi daha? Aha bunu da al. Artık öl, artık öl be. Al bunu da al. Hele şükür be. Hele şükür. Bir de arkadaşlar korku gerilim oyununu çok uzun bir süre oynayamayacağım. En azından seneye kadar aramam lazım. Yoksa vallahi ter attım. Bu karakteri ter attım. Kızım seni öldüreceğim. Geliyorum. Ayna falan yok. Ol. Ol. Öldür. Kapat kapını. O kalkmadan ölmesi lazım.
Öldü mü? Aha. Ne oluyor? Fırtına mı kopuyor? Ya da bir o ruh kaçıyormuş gibi hissettim. Bitti mi acaba? Ya da bu tur bitti belki de. Vallahi sesler beni çok ürpertiyor. Bu karakter beni öldürdü vallahi. Hatta karanlık. Oy. Korkmayız değil mi? Sağda solda şu ayılar var. Domuz suratlar. He, artık biz bunları öldürüyoruz. Aa, o kötü karakteri öldürme şeyini aldık. İşte bu. İntikam budur. Ama çok karanlık oluyor. Ruhu çekiyoruz. Güzel. Demek ki son. Final çok yaklaştı. İntikamımızı aldık. Kötü rüyalardan kurtulduk. Ve kapıya mı yaklaştık? Bizim amacımız neydi? Kötü rüyalardan arınmaya çalıştığımız biliyoruz ama bu göz ne lan? Oy, açıldı. İşte beyaz ışığı takip et. Ve yavaş yavaş gemiden ayrılıyoruz arkadaşlar. Final büyük ihtimalle oldu, artık bitiyor diye tahmin ediyorum. Oyunu kaydetti. Başarım kazandık. Bizim karakteri yürütüyoruz ışığa kadar. Ve büyük ihtimalle bitecek diye düşünüyorum. En son gene bir korku yaşatır diye bakmayacağım. Aha. Vallahi. Bu acaba kimdi?
Ne oluyor? O ufak böyle kaşı uni getirmiş karakter kimdi derken işte o beklenen final geldi arkadaşlar. Bir oyunu daha kanalımızda bitirmiş bulunmaktayız. Güzel bir seriydi. Oyuna verdiğim puanı arkadaşlar bu bölümde söylemeyeceğim. Yakın bir zamanda oyunu puanlıyoruz. Yeni bölümü geldi arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayınız. Orada bu oyunu da puanlayacağız arkadaşlar. Yeni oynadığımız birçok oyun var. Onları da puanlayacağız arkadaşlar. O, o bölümü de kaçırmayı unutmayınız. Ve siz de sevdiğiniz için o seriyi de çekiyorum arkadaşlar. Bu oyunu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda ikinci oyunu oynamamı istiyorsanız belirtmeyi de unutmayın arkadaşlar. İsterseniz oynayalım, istemezseniz oynamam. Ama büyük ihtimalle hemen gelmeyecek ikinci oyunu isterseniz arkadaşlar. Yaza kadar büyük ihtimal gelmeyecek. Yazdan sonra düşünüyorum çekmeyi. Ama tabii ki siz isterseniz çekeyim arkadaşlar. Bu korku oyunu bana bu kadar yeter gerilim. İnanılmaz beni bu oyun geldi. Son kez arkadaşlar beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.